Of, yine sıradan sıkıcı bir gün. Hadi oyun oynayalım. Ya bu arada Akın nerede arkadaşlar? En son kahvaltıda gördüm. Sonrasında biz yukarı odaya çıktık. O yok oldu. Nerede bilmiyorum arkadaşlar. Ay sen çok tatlısın ama. Kıyamam ki ben sana. Ay üşümüş bir de. Ay ne tatlı şeysin sen. Ay bizimkiler bayılacak sana, bayılacak. Yani seni burada bırakamam. Bahçede kaybolursun. Belki de dışarıya çıkarsın gidersin. Ay yok yok, içeri almam lazım seni. Havada çok soğuk. Arkadaşlar ben geldim. Hem de kiminle geldim bakın. İşte bu küçük dostumuzla. Ay ne tatlı şey öyle Akın. Nereden buldun bunu Akın? Ne şirinmiş. Aa! Hayri ne işin var koltuğun tepesinde ya? Ay şunun tatlılığına bak ya. Ne şirin. Nesinden korkuyorsun bunun Hayri? Ya arkadaşlar benim kaplumbağalara fobim var, fobim. Ya korkuyorum işte, ne yapayım? Arkadaşlar bu kaplumbağayı hemen evden çıkarmazsanız ben dışarı çıkmak zorunda kalacağım. Çünkü ben bununla aynı evde kalamam. Ama ben onu dışarıda buldum Hayri. Gidecek yeri yok ki, yazık. Baksana şuna. Ya hayvanları ben de seviyorum, çok seviyorum ama kaplumbağaya fobim var, ne yapayım ya? Uf, kaplumbağayı buradan çıkarıncaya kadar ben dışarıdayım. Hayri dur, saçmalama, nereye? Merak etmeyin, acıkınca gelir o. <laughs> Ay yazık ya, bunu nasıl dışarı atalım biz şimdi? Ay çok tatlı. Demek kaplumbağa benden daha değerli ha? Demek beni dışarı atıyorsunuz, kaplumbağayı atamıyorsunuz dışarıya. Aşk olsun size, aşk olsun. Ben de bir daha sizinle oyun oynarsam. Bu bahçede duracağım böyle işte. Hatta bahçede de durmayacağım. Evin dışına çıkacağım. Çünkü beni çok sinirlendirdiniz. Ben içeri giremiyorum dedikçe benim lafımı hiç ciddiye almadınız. Ben de burada dururum işte. Evin dışında böyle bir kenarda otururum. Bu da neydi? Aa, yağmur başlayacak birazdan galiba. Arkadaşlar akşam olmak üzere ama Hayri bir türlü evin içine girmiyor. Ne yapacağız? Bilmiyorum Hale. Hiçbir şey aklıma gelmiyor. Ya abilerim, ablalarım, ya dışarı çıkartsam o kaplumbağayı. Yani evin dışına çıkar gider, yazık olur ya, kaybolur. Yok yok Akın, dışarı çıkartamayız. Onu unutalım. Ya yazık olur kaplumbağaya ya, yazık ya. Ama Hayri'ye de yazık. Arkadaşlar aklıma çok güzel bir fikir geldi. Hemen söyle, hemen Kamil. Şimdi Hale ve Sevim şöyle güzel bir yemek hazırlayacaklar. Ve Hayriye bunun kokusunun gitmesini sağlayacağız. Sonrası zaten evde. <laughs> Yani zaaflarını kullanacağız. İyi fikir, iyi fikir Kamil. Hadi o zaman Sevim başlayalım.
Ay hadi hadi başlayalım. Evet, şöyle güzel bir kuru fasulye yapalım. Ne dersiniz? Harika gider. Hava da soğuk çünkü. İyi gidiyor biliyorsunuz soğuk havalarda kuru fasulye pilav.